Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Yeni bir haftaya başladık. Eylül ayının ikinci haftası. Küresel tarafta artık yavaş yavaş majör merkez bankalarının faiz kararlarının başladığı da bir hafta olacak. Yurt içi tarafta da açıklanacak veriler var ama tabii ki gözler biraz daha piyasadaki fiyatlamalarda, özellikle Borsa İstanbul tarafında ve Cuma günü de yine önemli bir gündemimiz vardı. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch tarafından Türkiye'nin kredi notu ve değerlendirmesine yönelik bir rapor yayınlandı. Yine bir not artışına gidildi. Not görünümünü de pozitiften durağına çektiklerini belirttiler. Raporun detaylarına da baktık. Peki piyasa üzerindeki yansımalarına şimdi detaylı bir şekilde bakacağız. Mesut Bey'den hem Fitch kararını hem Borsa İstanbul üzerindeki etkisini hem bu hafta Borsa İstanbul'la ilgili beklentilerini ve sonra da biraz küresel piyasaları ve tabii ki haftanın hisselerini dinleyeceğiz. Hoş geldiniz Bey.
Hoş bulduk Eda, sağ olasın. İyi haftalar herkese.
Şimdi isterseniz yavaş yavaş başlayalım. Hem bir tarafta endekste ne zaman yön arayışı bitecek sorusuna cevap arıyoruz. Hem de tabii ki az önce de söyledim, Fitch'in kararı olsun, hem piyasalar üzerindeki etkileri olsun. Şöyle detaylı bir şekilde sizden dinleyelim.
Evet, şimdi vadeli açılışına baktık. Biraz önce yayına başlarken hafif eksideydi. Yani binde 14. Şu anda baktığımız zaman böyle çok ekstra bir etkisinin olmadığını görüyoruz. Bir miktar beklentiler dahilindeydi. Geçen hafta yani bunun fiyatlaması da pardon, fiyatlamalar içerisindeydi. Tabii ki ben bir tık daha yukarı yönlü bir açılış olmasını beklerdim. Belki bir yavaş yavaş yukarı yönlü bir yükseliş görebiliriz. Ama genele baktığımız zaman hani Ağustos ayının başından beri bahsettiğimiz ciddi bir alıcı gelmiyor. Yani bunun da beklentileri, bir hikayemiz yok. Böyle ufak tefek hikayelerimiz oluyor. İşte geçen hafta enflasyon OVP'ydi, işte Fitch'ti. Ama bunlar böyle yabancıyı özellikle ciddi anlamda, hele şu faiz ortamında, yani carry trade'de ciddi anlamda borsaya yönlendirecek bir hikayemiz yok. Hatta hikayeler biraz tam tersine işaret ediyor. Nedir işte? İkinci çeyrek bilançolarını görüyoruz. Üçüncü çeyrek de iyi beklenmiyor. Ekonomide yavaşlama, daralma, yavaşlama çok bariz şekilde belli oluyor. Bunlar da şirketlerin karlılığına yansıyor. O yüzden şu aşamada böyle ciddi bir Borsa İstanbul'a yabancıların veya fonların gelmesine neden olacak hikayelerimiz yok. Genel itibariyle baktığımız zaman 9772, geçen hafta hatırlarsanız pazartesi günü şuradan yanılmıyorsam hep takip ediyorduk. Evet. Geçen hafta güçlü bir başlangıç yapmıştık. Şeyle birlikte Bankacılık sektörü %4,5 civarında bir yükseliş sergilemişti. Hafta içinde de yine kırılamayan bölge 10.200 bölgesini test ettik. Sonra özellikle Cuma günü satış baskısıyla birlikte kazançlarımızın geri aldığımızı görmüştük. Haftalık kazançlarımızı yani kayıpla tamamlamıştık. Ağustos başından beri hep şunu söylüyoruz. Şu 10.250 kırılamadığı sürece 200 günlük hareketli ortalama şu anda 9400'lerde, bu bölge içerisinde yani 200 günlüğe kadar geri çekilme görülebilir, bekliyoruz diye bahsetmiştik. Hala da geçerliliğini koruyor. Burada 9700, bugün için 9700, üstte de 9900 kritik dirençler gün içerisindeki. Hangi tarafa kırılacağını bir görmek lazım. 9900'lere kadar bir ataklar ki geçen hafta iki gün çarşamba ve perşembe destek çalışmıştı 9880. Cuma'da burası kırıldı işte öğleden sonra TDI verisiyle birlikte. Yani 9900-9700 bantını bugün içerisinde takip edeceğiz. Hangi taraf kırılırsa o yönde işlem aktivitesi devam etmesi beklenebilir. 9700'lere doğru 700-730 bantına doğru bir geri çekilme sonrasında tepki hareketleri görebiliriz. 9900'lere doğru ataklar sonrasında da bir miktar kar satışları görülebilir. Yani şu volatilite bir süre daha devam edecek. Şöyle bir indikatörleri hatta da tabii bir saniye Bollinger Bandları eklersek ki birazdan öneriler kısmında da bahsedeceğiz. Gördüğünüz gibi Bollinger Bandlardaki bu sıkışma, işte alt bantımız 9600'lere denk geliyor. Geçen hafta Bollinger üst bantını test ettik. 10.200'lere geliyor ki 100 günlük hareketli ortalama da buradan geçiyor. Şu sıkışık seyir bir süre daha devam edebilir. Bakın şurada da olmuş aynı şekilde. Buradaki hareketin devamı görülebilir. Biz uzun süreden beri yataydayız ama Bollinger Bandlara baktığımızda geçen hafta bantlar içerisindeki bu hareketin devam ettiğini görüyoruz. Yani bir süre devam edecektir diye düşünüyorum. Önemli bir dönemdeyiz. Bakın vadeli tekrardan eksiye geçti. Yani yatay diyelim. Eksi demek böyle ciddi satış değil. Gördüğünüz gibi olumlu, hani bazen olur ya, piyasa çok kötüdür, çok iyi haberler gelir, ufak bir tepki ve sonrasında devam gelir yani satış. Ama iyi bir piyasada da bir rally başlamıştır. Kötü bir veri gelir veya kötü bir haber gelir. Bir günlük böyle ufak bir geri çekilmeyle başlar, devam eder. Yani şu anda momentum aşağı yönlü de diyemeyiz belki. Hani yatay bantta ama 10.200'lerin altında aşağı yönlü riskler daha fazla. Şu anda momentumda bir zayıflama var. O yüzden de net yön için biraz daha bekleyeceğiz. Yani net yön tabii ki beklentimiz yukarı yönlü. Yani 10.250'lerin kırılması bir süre daha bekleyeceğiz diye düşünüyorum. Bu hafta önemli veriler var. Hatta şöyle söyleyeyim, bu hafta ve bir dahaki hafta özellikle merkez bankalarının haftası diyebiliriz. Bu haftaya baktığımız zaman burada ayın 12'sinde ECB'nin faiz kararı var. 25 baz puan indirim büyük olasılıkla.
Açalım Avrupa Merkez Bankası.
Evet, Avrupa Merkez Bankası büyük olasılıkla bir faiz indirimi yapacak beklentiler dahilinde. Çünkü çok açıklar yani Lagarde olsun veya ECB üyeleri olsun. FED tarafından da öyle. Yani sözlü iletişimleri çok kuvvetli olduğu için büyük bir ihtimalle olacak. Sadece piyasada şu şeyi yaptı. Bir dahaki hafta hani Amerika'nın ayın 19'undaydı yanılmıyorsam, pardon 18'inde Fed'i bir bekleyip sonra mı yapacak ki Fed değil de büyük bir ihtimalle ilk faiz indirimine başlayacak. Ama sonra bir ayda onu Fed'i bekleyecek hali yok bence. 25 baz puan indirecektir faiz oranını. Amerika tarafında özellikle bu TÜFE, çarşamba günü ayın 11'inde TÜFE, yani enflasyon verisini göreceğiz. Önemli. Amerika'da işte dediğim gibi Fed de 18'inde faiz indirimi yapacak. 19'unda bizim Merkez Bankası, bir beklenti yok. İngiltere Merkez Bankası orada biraz muallak ama büyük bir ihtimalle yapmayacaktır. 19'unda da Japonya Merkez Bankası, hani 5 Ağustos'ta yaşadıydık o Japonya'daki, hatta Ağustos, pardon tabii Temmuz sonu veya Ağustos'un birindeydi yanılmıyorsam bir faiz artırımı yaptı. 0.10'dan 25'e çektiydi. O yüzden o tarafa da bakacağız. Bir beklenti yok şu aşamada ama ben bu sene içerisinde bir Japonya Merkez Bankası'ndan bir faiz artırımı da beklerim. Enflasyon bugün büyüme rakamları geldi. Beklentilerin bir tık aşağısında ama geçen hafta da enflasyon verisi geldiydi. O da bir miktar yukarıda. Sonuçta orada da bir enflasyonist baskı var. Bütün dünyanın tersine. Dediğim gibi bu hafta biraz önemli. Şu saat 10'da, Cuma günü pardon, saat 10'da Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketi yayınlanacak. Şu OVP sonrasında orada nasıl beklentiler oluşacak? Özellikle bir sene sonra, 12 ay sonra enflasyon için biraz orayı merak ettim. Ama OVP açıklandı. Hani beklentileri çok da karşılayamadı. Piyasada çok iyi reaksiyon vermedi. Onu da söylemekte fayda var. Benim diyeceklerim bunlar.
Peki. O zaman tamam, çok güzel bir özet yaptık girişte. Hem Borsa İstanbul'u değerlendirdiniz hem de küresel piyasalarla ilgili beklentilerinizi aktardınız. O zaman haftanın hisselerine geçelim. Bu hafta 4 tane hisse senedimiz var. İş Bankası, Koç Holding, Pegasus ve Türk Telekom. Hatta sevgili Muhammed Mert de şanslı. Kendisi de Türk Telekom'u sormuş. En azından bu şekilde de Cevabını da almış olacak. Ama bunu bir kez daha söylemek isterim. Başka hisse senedi yazan izleyicilerimiz de var. Pazartesileri bu saatte yaptığımız yayının amacı hem haftalık beklentilerimizi size aktarmak hem de haftanın hisselerini sizlere iletmek. Dolayısıyla hani Muhammed Bey şansına sorduğu hisse bu hafta zaten haftalık önerilerimizde olan bir hisseydi. Bu arada günlük bültenlerimiz, haftalık bültenlerimiz de yayınlandı. Gedik.com sitesinde paylaşıldı. Aynı zamanda yatırımcılarımızla da mail yoluyla paylaşıldı. Dolayısıyla okumanızı da tavsiye ediyorum. Detaylı bir şekilde her şeyi kaleme aldık. Evet, İş Bankası grafiğini görüyorum. O zaman sözü size bırakıyorum.
Evet, şimdi İş Bankası'nda bankacılık sektörü yayının başında da bahsetmiştik. Geçen haftaya güçlü başladı. İş Bankası da keza aynı. Şöyle İş Bankası'nın grafiğine baktığımız zaman Ağustos'taki bu geri çekilme sonrası kabaca 12.85 bölgesi üstünde destek buldu. Tepkiler sınırlıydı. Dediğim gibi geçen hafta bir tık daha başlangıcında güçlü tepkiler gördük ve sonrasında da özellikle Perşembe ve Cuma'da daha doğrusu bir satış gördük. Bakın endekste veya biraz önce bahsettiğim Bollinger Bandlardaki sıkışma endekse çok paralel. Belki şu Bollinger Bandların orta ve üst alt bantları biraz daha daralmıştır ama endekse göre. Bakın burada da Bollinger'ın üst bantını test etti. Yani 13.85 bölgesi diyelim, 80-85 bölgesi test etti ve kıramadı. Piyasayla birlikte geri çekildi. Kabaca burada 12.80'li bölge, 85'li bölgenin üstünde tutunması tekrardan bu Bollinger üst bantına yani 13.80'lere doğru bir harekete neden olması beklenebilir. Bizim de zaten haftalık önerilerdeki hedef fiyatımız 13.82, aşağıda da 12.84 stop seviyesi olarak belirledik. Bu bant içerisindeki hareket devam etmesi beklenebilir. Göstergeler evet alım bölgelerindeydi, pardon satım bölgelerindeydi. Hala da orada yatay hareket ettiğini görüyoruz. Şu 12.85'lerin altında eğer kapanış olursa Bollinger Band özellikle hacimli kırılırsa satış baskısı sertleşebilir. Keza tam tersi de şu 13.85'ler yukarı kırılması halinde olumlu bir teknik görünüm çıkar.
O zaman ikinci hissemiz Koç Holding. Devam ediyoruz.
Koç Holding'de de evet burada da 200 günlük pardon 200 günlük hareketli ortalamaya kadar bölgeye kadar bir geri çekildi. Sonrasında da 180'li bölgelerin üstünde bir toparlanma var. Ama bu toparlanma işte Ağustos'ta gördüğümüz o tepkilerdeki direnç bölgesini 196 bölgesine kıramadığını görüyoruz. Burada da göstergelerde hatta geçen hafta içerisinde tam böyle alım bölgesine doğru yaklaştıydı Koç Holding ama işte piyasaya yenildi. Bakın burada da geçen hafta içerisinde hem yatay direnci hem de Bollinger üst bantını test etti. Yine kapanışta Ağustos dip bölgelerinin ve Bollinger'ın hemen üstünde kapanış gerçekleştirdi. Burada da bir sıkışma alanı var. Pozitif uyumsuzluklar çok bariz. Endekste de, ana şirketlerde de, birçok hissede ama işte tepkiler zayıf kalıyor. Buradaki 180, 195 bantı genel itibariyle hala önemli destek ve direnç seviyesi. Bizim de 193.50 yukarıdaki direnç haftalık öneri listemizde hedef, 180'de aşağıda destek seviyesi olarak belirledik ve bu şekilde önerimizi yazdık.
Evet, şimdi haftanın üçüncü hissesi Pegasus. Ben de bir yandan izleyicilerimin güzel mesajlarını ekrana yansıtıyorum. Hisse yazan izleyicilerim sakın gönül koymayın, onları bilerek yansıtmıyorum. Sonrasında bir beklenti oluşturmamak adına. Ama çok güzel günaydın, iyi yayınlar, iyi haftalar, bereketli haftalar mesajlarınız için de ayrıca teşekkür ediyorum. Evet.
Evet, Ağustos başında uzun vadeli düşüş trendini test etmişti. Sonra güçlü tepkiler gördük. Bizim de yanılmıyorsam, pardon, geçen hafta yani aylık öneri listemizde şey vardı, TAV vardı, hedef fiyatına gitmişti. Şimdi burada geçen hafta güçlü bir seyir izledik. Daha doğrusu 2 hafta önceden güçlü bir tepki geldi. Piyasadan pozitif ayrıştı. Geçen hafta başında da keza aynı şekildeydi. Yine burada da görüyorsunuz önemli bir direnç, yani Ağustos'ta, hatta Temmuz'un son haftasında ve Ağustos'ta tepkilerin kırılamadığı 238 bölgesini test etti ve sonra piyasayla birlikte 22 ve 50 günlük hareketli ortalamaya kadar geri çekildiğini görüyoruz. Göstergeler alım bölgesinde, burada özellikle MACD sıfırın üstünde yerleşmeye başladı. Yani yerleşme diyelim, tam alım bölgesinde yatay hareket ediyor. Burada bir tepki hareketleri devam edebilir. Gördüğünüz gibi endeks, ana hisseler ciddi anlamda uzaklaşırken zirve bölgesinde Pegasus geçen hafta başında zirve bölgesinin hemen altındaki en önemli desteğin, direncini test etti. Yani yapı olarak güçlü. Tabii ki volatilite var. Yani artık o öyle bir hale geldi ki teknik olarak çok güçlü olan bir hisse bir gün iki gün boyunca. Ertesi gün bir bakıyorsunuz işte o HFT'lerle birlikte %4-5 devre kesiciler vesaire bile geliyor. Ana şirketler olsa bile. Dediğim gibi volatilite olabilir ama teknik olarak baktığımız zaman önemli destek seviyeleri gelmesi nedeniyle burada tekrardan 238'lere doğru bir alımlar görebiliriz diye düşünüyoruz. 238 hedef fiyatımız olup 220.10'da bizim buradaki haftalık stop seviyemiz olarak, zarar kes seviyemiz olarak belirledik Pegasus'ta.
Evet, son hissemiz Türk Telekom.
Türk Telekom'da Pegasus'a benzer bir yapı var. Ne demek istiyorum? Burayı, pardon, burada diğer grafik yoksa hemen yapalım. Evet, diğer grafik yokmuş. Hemen şöyle yapalım. Bakın şuradaki bir günlük bir sarkma, hatta iki günlük bir tarihi zirve seviyesi vardı ama şurası 53.25'ti herhalde. Pardon. 53.30'du. Her neyse. Bakın tarihi zirvenin hemen altında, geçen hafta içerisinde tarihi zirvenin hemen altındaki en önemli desteği test etti. 53-20'leri test etti. Sonra bir geri çekilme yaşadık piyasayla birlikte. Burada uzun süreli bir yatay banttaki hareketin devam etmesi beklenebilir belki ama yapı olarak güçlü. Burada arada bir böyle 48.90'lar bölgesinde bir destek olduğunu görüyoruz. İlk destek. Çünkü orası kırılınca 46.70'lere kadar da, hatta 46.50'lere kadar da gerilediğini görüyoruz. Endeksten pozitif ayrıştığını görüyoruz. Yani bu Ağustos ayı başından itibaren bakın Ağustos'ta endeks işte kaç 11.200'lerden nerelere geldik? Türk Telekom'a bakıyoruz. Şuradaki satışlar yine 53'ten yani o bölgedeyiz. Perşembe test ettik. Yani yapı olarak güçlü göstergeler yine alım bölgelerinde, kısa vadeli RSI belki negatif, pardon, Cuma günkü satışta biraz negatif eğilimde gibi gözüküyor ama MACD de yine sıfırın üstünde. Özellikle şu 53.20'ler kırılırsa zirve bölgesi hedef haline gelebilir. Bizim de haftalık olarak ilk belirlediğimiz direnç seviyesi 52.75. Aşağıda da 48.76'da noktası olarak, stop seviyesi olarak belirledik.
Böylelikle haftanın hisselerini de bitirdik.
Evet.
Ses geç geliyor. Tamam. Çok teşekkür ediyorum Mesut Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, yeni bir haftaya başladık. Mesut Bey ile birlikte hem Borsa İstanbul'un seyrini hem küresel piyasalardaki beklentileri hem de haftanın hisselerini değerlendirdik. Bültenlerimiz yayınlandı. Gedik.com sitesinden ulaşabilirsiniz. Yatırımcılarımıza da mail yoluyla iletildi. Hafta içerisinde de yayınlarımız devam edecek. Yayınlarımızı kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın.